Selam gençler, yeni bir Pokemon Unite'a takipçilerle artı Süleyman abiyle, yani Pokemon T V Türkiye kanalıyla artı Simge ile yeniden Pokemon Unite oynuyoruz. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Süleyman abi kaç, kaç seferdir beraber video çekmek istiyordum. Bu videoya denk geldi. Canlı yayındaydım ben. Hala canlı yayındayız. Baktım Süleyman abi orada chatte bir şeyler yazıyor. <laughs>
<chuckles> Baktım senin şey düştü, bildirim düştü. Dedim bir ziyaret edeyim. Selamımı çakayım.
Biraz geç kaldım, orada odaklanmıştım oyuna.
Yok, sıkıntı değil. Arkadaşlarla muhabbet yapıyorduk zaten biz de.
Bir baktım sonra odaya gelmiş. Profesörü gördüm. Profesör bir tanıdık geliyor. Bir tanıdık geliyor. Diyorum acaba... Aa Süleyman abi <laughs> falan oldum böyle. O da komik oldu. Şimdi aşkım senden de hiç ses seda çıkmıyor.
Buradayım.
Çok iyi ya. Bu arada gençler abone...
Biz çıkalım, siz konuşun istiyorsanız.
<laughs> Yok yok. <laughs> Orada bir utandım, ne yaptı anlamadım.
<chuckles>
Hayır ya ama.
Ne, Anka bir şey diyor. Bak Anka bayağı bir şey yazmış. Bak Sylveon diyor, Zeraora diyor, Wigglytuff diyor. Hangisini alayım diyor. Zeraora al, sen iyi oynuyordun ya. Zeraora al.
Abi ben Zeraora alacağım ha.
O alacakmış.
Ben iyi oynuyorum.
E, sen Wigglytuff al. Wigglytuff al. Aleykümselam Görkem. Sen o zaman şey al.
Abi Lucario almak
Wigglytuff al. Ben de ne alayım? Onu aldık, bunu aldık. E, geriye kim kaldı?
Şey var mı? Gardevoir'un var mı?
Gardevoir'ım yok benim ya. Bende şey var.
Hı.
Si, e,
Lucario.
E, denemek için vermiyor mu sana?
bende şey var. Machamp var. Venusaur var, Pikachu var, işte beleşler var işte. <laughs> X
Venusaur olabilir. Venusaur'un skill'i güzel.
al.
Geçen bölümde
Geçen geçen videoda almıştık onu ya, başka bir şey alasım var.
Ha.
Greninja seç bedavayken. Bence.
Gördüğünüz şey e, Süleyman abi alacakmış.
Tamam, sen Gr- Greninja'yı al o zaman. Ben bir Gardevoir deneyeyim o zaman.
O zaman öyle yapalım.
Gardevoir hiç yapmadım. Hı hı.
Başlattım hadi. Hemen de buldu. Oyun çok sevdiğim özelliği hızlı buluyor ya. Rekabetçiler falan da yani en fazla yirmi saniye falan bekletti beni.
Yarısı bot oluyor zaten.
Bot mu oluyor?
<chuckles> Bot var çok oyunda.
<laughs> Onu da dikkat etmedim ona.
Geçen maç yaptım Quick'te. Rakip tamamen sıfır. Sıfır. Bir tane öyle sayı atmamış.
Vay anasını.
Büyükte geliyor baya.
Yani bot çok var oyunda. Ve biz mesela oyunda değilken hesap bizim e, hesapları, oyun bizim hesapları bot olarak kullanabiliyor.
Hmm. İlginç.
Bir de e, Battle Prep'e basarak şey oradan nasıl desem. Battle Items var. Health Items. Oradan böyle can arttırma veya farklı şeyler.
Health, health items'ları ben yaptım. Seviye falan da kastım. yirmi seviye falan yaptım. on beş yaptım birine.
Böyle X atak, X speed gibi.
Anladım onu. Battle items var bir de. Burada X speed, X attack. Fluffy tail falan var burada.
Tamam.
Onlara eğer e, açıklamasını okursan ne işe yaradığını.
Ya potion almak burada yazıyor zaten de ben klasiktir şey alacağım ya. Potion alacağım. Can önemli oluyor. Lazım oluyor bence.
Anka kuşu ortadan gidecekmiş. Ben yukarıdan gideceğim. Ee, ben de bir beraber biri yukarı gelsin.
Ben gelebilirim. Benim level kasmam lazım.
Simge ikimiz aşağıdan gidelim o zaman, ne yapalım?
Tamam. Ee, siz de aşağıdan gidin.
Tamam.
Bak Simge, tekrar söylüyorum. Tek başına on kişiye dalmaya çalışma.
Aynen. Bunu da öldürmek değil zaten amaç. Bunu da sayı alabilmek.
Bak şu az önce şey yapıyoruz işte. E, Zapdos'a gittim ben. Tek ben gitmişim takımdan. E, rakipten de benle aşağı yukarı aynı güçte bir arkadaşımız var. Zeraora vardı. Zapdos'un canı az kalmış. E, savaştık, bir küçük bir savaş oldu. Ya gıdım bir canı kaldı yani. üç seviye adam bile gelse osursa ölecek, affedersin ama. Kimse yoktu.
Osuramadı.
İşte kimse os osurmaya adam gelmedi. <laughs> Öyle kaldı. Diyorum Simge neredeydin? O sırada adam dövüyordum diyor. <laughs> Öyle bir konu.
Berk abi bir de em, Green Ninja'nın em, karakter şeyini nasıl desem. Mo, Mobe
Greninja'da şey almaya çalış. Surf'le e, double team almaya çalış. İkisi de çok iyi.
Water Shuriken de bayağı iş yapıyor. Uzaktan.
Mesela bak sen burada şeyi seçmişsin. Ee, nedir onun adı?
Zeraora.
Yok yok. Şeyi diyorum. Greninja. Onun yerine X-Speed'i seçseydin, e, X-Speed'e bastığın zaman hızlanıyor Pokemon.
Hmm. Atakta şey yapıyormuş.
Mesela başkasından he, başkasından kaçmak istediğin zaman X-Speed'e bir basıyorsun.
Special atak ve atağı yükseltiyormuş.
Hızlandığı için hemen kaçabiliyorsun o arada.
Ha, anladım. O da defansif bir hamle yani. Ya da atak da olabilir kullanışa göre.
Tabii.
Biz üstten gidiyoruz.
Aynen biz üstten gidelim.
Bir Froakie gördüm, tuhaf oldum ya. <laughs> Bayağıdır görmüyorum.
Kanka A F K galiba. Çünkü bizden iki saniye sonra falan çıktı.
Bazen lag oluyor ya. Belki şey vardır.
Vallahi bahane kabul etmiyorum arkadaşlar. Ben burada yayın yapmama rağmen oynayabiliyorsam siz hala ile oynarsınız.
Hı.
Allah Allah gidiyorum ona vuruyor ya hala.
Bir de, bir de Discord'da konuşuyorsun yani abi.
Discord'da çok bir şey yapmaz ya. Arkada bir render falan alıyordum ben diğer maçlarda bir de. Öyle bir etkisi vardı. Ona rağmen yani. Bak şimdi bahane istemiyorum.
Absol var.
Nerede altta mı Absol?
Gel gel gel.
Şimdi aşağıdan gidiyorum.
Şuradan ben de
Aşkım ölme, Pikachu'ya falan ölme, ben geliyorum hemen.
Kaçtı bu saldırısı falan.
al. Kaç kaç kaç. O killer zaten.
Ne ikisini de
Level kasalım biraz.
O katil. Hı hı.
Ben de bir lag girdi.
Şurada bir...
Küçük bir lag düzelene kadar beklemem lazım şimdi.
Nerede bu Pokemon'lar?
E, düzelecek misin? Dünya.
Evet.
Berk abi sen niye geldin bu tarafa?
E, şu an lag oldu da düzelmesini bekliyorum.
Kanka.
Yok o orta, ortadan giden şey o.
Hah, düzeldi.
O sıkıntı değil. O gank atıyor büyük ihtimal. Aşağı yukarı gank atıyor.
Düzeldi, düzeldi şimdi. Düzeldi de e, nerede düzeldi? Orta bir yerde adam ortaya daldım. Te Talonflame'la şeyin e, Pikachu'nun ortasına daldım bir anda lag düzelince. Dedim, neredeyim ben? <laughs>
Oo, iki kişi geldiler.
Kaç kaç kaç. Çok girme. Ben daha gelişemedim bile ya.
Alırız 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 gibi. Ben bayağı aldık.
Alma hiç, boş ver boş ver boş ver.
Aşkım çok agresif davranma, geri kaç kaç bir şey yap.
Çünkü daha şey dört level oldu.
Kaç vur kaç vur öyle bir şey yap.
Kankanın uzaktan vurması iyi. Ben yakından tilt ederken aşırı şey.
Kaçtılar kaçtılar aşkım, onu bir dalma. O fazla seviye.
Hmm, ben şuna da alacağım.
Bir şey diyeceğim. Potion'a basarken etrafında alan işareti var. Yani takım arkadaşına falan da basabiliyor musun?
Yok ya.
Yok, hiç etkisi ettiğini duymadım.
Öyle şey mi oluyor?
Belki vardır yani, böyle bir özelliği olabilir.
Altta saldırıyorlar.
Farkındayız da ulan çok alırız bunu alırız bunu alırız bunu. Dal aşkım.
Ben ortada biraz level kasıyorum.
Aşkım aşkım vur orada vurduk.
O ge- şeyi dört level aldı alt taraftakiler. Helal olsun.
Aşkım kaç. Double team.
Öldüm.
Gördüm gördüm gördüm. Neyse neyse bir şey olmaz.
Abi bu beş level oldu, hala niye gelişmedi bu Pokemon ya?
Altıda gelişiyor bazıları abi, öyle manyaklar var.
Bu da o manyaklardan birine mi denk geldik?
Yok yüksek seninki yani üç evrimli yani.
Aslında dörtte.
Arkadaş.
Hı, kirli oldu.
Ha.
Ya üç altı falan olması lazım ama Allah Allah.
Ha, burada Talonflame var.
Bu arada bir yardım arkadaşlar. Ee, Pikachu yedi seviye olmuş. Simge sen gelene kadar.
Neredesin?
Abi ben
Aşağı tarafı yok
Yukarıda mısın?
şu an yedi yedi seviye Talonflame dövüyorum.
etti bunlar ya.
Yukarıda mısın?
Aşağıdayım şu an. Ee, bunu burayı vermem.
Öldüm.
Bekliyorum insanı. Yardım bekliyorum.
Ben şu üstümdeki şeyi atabilirim, atamadım.
Siz, siz bilgisayardan mı oynuyorsunuz?
Zere. Yok, ben telefondan.
Bilgisayardan oynuyorum ben de. Telefonla çok rahat oluyor. Mesela saldırı vuruyorum orada ben. Tutma olayı çok oluyor bunda. yüzde seksen dokuz tutuyor ama.
Ben tabletten oynuyorum.
Ulti özellikle çok zor tutturuluyor bilgisayardan.
Biraz ekran ultiler aşırı zor. İki kişi gelmiş.
Yönlendirme sıkıntısı oluyor.
Ne oluyor be bu ne? Aynen aynen.
Üç defa
Yönlendirsek bile şey yani. Tam aktif bırakmıyor yani tuşu.
Abi onu şey bağlasam PlayStation koluna bağ.
Oo, killer var. Aa,
Talonflame alamadınız mı?
of.
Adamın çok az canı kalmıştı ya. Vuramamışlar.
Şey fena ya. Of, bizim bir kale gitti. Geçmiş olsun. İki olmuş.
Berk abi bir şey PlayStation kolunu bağlasan BlueStacks'e.
on denedim olmuyor ya. Bir de bozuldu bozuldu. Yenisini alacağım. E, Logitech'in şeyini F yedi yüz onunu alacağım.
Alırız. Bir dene bakalım. Bana da şey var. Tüyo var.
O çok iyi diyorlar ya, hissiyat missiyat.
Abi bu
Bu el sanki batırdık.
Vallahi bu sefer batırdık.
Batırırız
Biraz.
çünkü adam Absol hem de Zeraora aynı anda geziyorlar.
Adam,
Birlikte geziyorlar.
Absol eğer şu an free ise e, birini seçsin veya ben seçeyim.
Absol free. Absol free de.
adamın canı az altta.
Absol fena şey götürüyor.
Yok çok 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 fena şu an. Buradan döndürebilir miyiz acaba diyeceğim de zor.
Slow atıyor bir de.
Şey yapsın, başka birisi daha tank Lucario falan güzel bir şey.
Tamam. Bak Absol'u tam aldım derken aldı.
Bence şey,
Simge beraber de alsak belki alırız. Pikachu'nun canı çok yok.
ben Absol alayım veya Dark için bir, ben Absol alayım veya başkası alsın. Birisi de tank alsın ben.
Of, bir Zeraora dalıyor bana, bir şey dalıyor. <laughs> Absol dalıyor. Adamlar combo yapıyor benim üstümde.
Çö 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 çö. Yardıma geldim de. Adam tek attı be. Level kasmış.
Pikachu.
Neler kalkmışlar hem de.
Aa,
Sıfır sayı var şu anda var ya, sıfır sayı.
on bir level.
Oha. Sıfır sayıda kalmayalım be, bir tane vurun ya. <laughs> Bir olsun bizim olsun.
Hayır, ben, ben sıfır sayıdayım yani şu anda.
Ha.
Ben de. Simge abla sen ne yapıyorsun?
Adamlar bir rahat rahat bırakmıyorlar, şöyle aradan bir kaçıp şöyle gizlice sayı atsam ya.
O ne lan, kaç tane var ya, kafama Talonflame uçuyor be. Tam boşluk kaldım dediğim gibi.
Berk abi.
Talonflame'in fly özelliği var.
Üç kişi bekliyor.
Hadi.
Ee, fly özelliğinde şey yapıyor, yükseliyor. Sonra istediği yere iniyor resmen.
Şey, Charizard'ın ultiye benziyor o zaman biraz.
Evet, biraz ona benziyor. Bunda böyle yükseldiği zaman alt, aşağıda gölgesi kalıyor, tamam mı?
Simge abla.
Gölgesinden takip ediyorsun nereye indireceğini falan. İndirdiği zaman direkt adamın kafasına iniyor.
Simge abla. Simge abla Sylveon güzel mi?
Aa,
Alacağım da eğer güzel.
Sylveon nerf yedi.
Üst taraf sıkıntı da.
Yani vuruşları eskisi kadar güçlü değil.
Ama yuk- yukarıdan iki Absol'la şey geliyor Zeraora.
Ya artık biz
O
Tamam.
gözümüzü yumalım artık defansa diyeceğim de öldük burada da. Tam çok kişi, kişi gelmişti diyecektim.
Kaçuyla birbirimize ulti atıyoruz. Aldım aldım. Yay. Berk abi hoş geldin.
abi bu, bu Zeraora var ya, Zeraora'nın bir an önce şey yemesi lazım
Aşk.
At at
yani, nerf
Nasıl aldık biz bunu ya?
at at at.
yemesi lazım.
Basketini at basketini at.
Zeraora'nın nerf yemesi lazım.
Sağlam da skorum varmış.
Üç, üç tane üç kere arda arda K O aldın abi.
Çok iyi ya bu arada ya Zeraora.
Zeraora'nın nerf yemesi lazım acilen yani. Çok fazla güçlü.
Acayip acayip O P. Beleşe veriyorlar galiba Zeraora zaten.
beş olmuş şu anda.
Yo tövbe yemesin. Abi otuz iki level olunca o, ay, otuz iki tane kill alınca de yardım.
Hocam
Veriyorlar beleşe event yerine, bakabilirsin oradan kaç ne olduğunu falan.
Gördüm orada bir yerde görmüştüm. Yalnız hocam adam adam bir koyuyor
Şey, otuz, otuz iki win'e veriyorlar.
Yüksek
alamıyorsun ya.
İşte adam şey kasmışlar işte.
level. Ben ortadan gitseydim çekmem böyle olmayacaktı ve adamlarda Absol var.
Level kasmışlar.
Absol'un özelliği de çok kanser.
Absol da güya nerf yemişti ama yemedi herhalde.
Aşağıda yardım lazım.
Greninja fena değilmiş bu arada, ben beğendim.
Kim?
Greninja.
Hmm, Greninja'yı.
Burada Greninja bakarsam benim hesabı main karakterim Greninja benim.
Lan e, şef ulti yedim. Ulti yedim ulan. Charizard'ın.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Abi Water Shuriken
Bir anda SmackDown'a döndü olay.
aim yapman lazım ama tele- bilgisayardan zor işte o. Ulti attım.
Ah çok güzel.
Daha yeni şey oldu ya.
Çok güzel.
Gardevoir daha yeni olabildik.
Çok güzel atak yaptık.
Zap.
Hadi hocam.
Abi sen git gol at.
Hayır.
Zapdos'a git.
Tokatladı.
Ulan az bir şey kalmış. Neyse duble vuruyormuş, tamam. Zapdos alırsak bizimdir gençler. Zapdos'u kesin almamız lazım.
Alıyoruz biz Anka'yla.
Alın.
Bende bir de ha-
Geliyorum ben de.
Ben de daldım.
Charizard Pikachu geldi.
Ben de daldım. Hayır oğlum, alın alın alın. Bizden mi? Has ya. Lan bir dakika, bu değilmiş. Bizden mi?
Bizde.
Hayır.
Bizde. Bizde.
Aldık
İşte böyle.
Bizde bizde bizde.
Çok güzel, çok güzel. Epik, hadi hadi.
Koşun.
Evet.
Öleyim ben şu an gençler. Ne yapacaksınız, hızlıca yapın.
Öldürdüler. Ortadan o,
Talonflame şey top topluyor. Topları gerçi
Ha,
Onlar toplamasa da bizim üstümüze sayı geldi zaten şu anda.
geldi bayağı aynen.
ortaya gelecekti. Herkesin defansa gelmesi lazım.
Defanstayım şu an, on dört seviyeyim. Fena seviyem yok.
Adamlar aldı zaten maçı ya. Yapacak bir şey yok.
Ama canları da az. Talonflame kaçıyor alttan, yakalayacağım hop.
Yakalamamız lazım, yakalamamız lazım.
Hadi abi.
Hızlı gidiyoruz aslında.
Aa, fake attı, fake attı, fake attı.
Fake atmış, fake attı, fake attı. Aldık, bir şeyler yaptık hadi. Hadi yukarıdan falan yardıralım hadi.
koşu.
Ulan ben mi yukarıda yardırırım?
Çok geç.
Önüme geleni alacak seviyem var bende ya.
Şu anda zaten, şu anda zaten yapacak bir şeyimiz yok çok.
Bir dahaki maça taktiğimiz şu olsun. İki tane tank veya güzel bir karakter alıp onu yerden gitmeli. Biz bence.
Bir de önüme geleni de kesecek de gücüm vardı şu an ya. Bir iki dakika olsa.
Bir tank bir ak alacağız.
Bir dakika olsa.
Bir tank bir ka- şey mele alacağız. İki takıma böleceğiz.
İki atak. İki atak yüksek aslında.
Zeraora da ortadan gank atacak sürekli.
Aslında ben ortadan alıp gidebilirim de.
Ortaya yani ormanı iyi takip edecek bir adam lazım.
Ah be, az bir şey skor kaldı. Az bir şey skor kaldı.
Bir şey dedi, nasıl desem. Yani Anka dedi ben ortadan gideceğim, ondan saldım. Yoksa e, Zeraora ormancı.
Tam da birebir kalmışız.
Charizard aldım.
Tamam şu anda zaten bitti.
Yardım.
Bitti.
E,
Ya çok da ezilmedik bence ya.
Ya bunu aldıysak var ya. Hadi be.
Aa!
Oha.
Çok katkım oldu ya.
Bunu
Vatan için çok şey yaptım ama ben ya.
benim çok azdır. yetmiş iki sayı almışım yine de. Neyse iyi.
Vatan için çok şey yapmışız Anka kuşuyla baksana.
Ben hiç gol atmamışım neredeyse. Ben sağ full şey yapmışım.
Oo. İşte bu.
Beleş sana bir şey diyeyim mi?
Aa, birinci.
Beleş sana bir şey diyeyim mi? Sen Zapdos'a gitti skorunu yapmadın ya orada.
Evet.
Onu yapsam belki almıştık lan.
Abi orada hayır, orada üç dört kişi geldiler zaten ölmüşlerdi, ulti attılar direkt.
Ha. Neyse iyiydik be.
O ultiler iyiydi yani. Ben çok bir ara dedim gitti elden falan dedim. Net gitti dedim ama iyi be. Bayağı toparlamışız.
Çeviriyorduk yani. Bayağı çeviriyorduk yani.
Yani neredeyse.
Orada birisi
Belki üstümüzdekileri falan atsaydık son anda alıyorduk.
Bu arada Greninja çok salmış. Bayağı beğendim. O P bir şeymiş bu ya.
Şey Greninja O P aynen.
şimdi
Greninja bayağı iyi.
plan kuralım şimdi bence.
Hadi bir iki el daha atalım. Belki iki de atarız şey e, gaza gelirsem ben. <laughs> Hoşuma gitti maç çünkü.
İki atak alalım.
Ben Absol alabilirim. Absol bayağı iyi.
Ben Greninja'yı alıyorum biliyorsunuz.
Tamam sen,
Zeraora.
sen şimdi Greninja'yı alıyorsun. E, Absol alınıyor.
Değil mi?
İkisi de atak. Tankları kim alıyor?
Ben ne alayım şimdi? Ben ne alayım şimdi sizce?
Bir kişi Zeraora alsın. Zeraora'yı alan ortaya hakim olsun.
Beleş aldı, iyi oynuyor.
Çünkü herkes bir şeyler seçti zaten.
Si, si, sim, aynen.
Cinderace, Greninja. <chuckles> Herkes yine atak seçti. Neyse Absol'u da ben alayım bari.
Hep sonunda Speedster ne şimdi abi?
Absol
Speedster ne mesela?
Absol aslında e,
Ne?
Speed şeysi ne? Senin speed olayı? Speedster.
O hızlı işte. Hızlı olan oyuncu.
hızlandırıyor.
Hmm.
Seri olan oyuncu. O şey özelliği, Pokemon'un özelliklerini söylüyor.
Anladım. Hmm, anladım. Simge. Hadi aşkım yapacağız.
Mesela
Ben de.
Konuşmuyor Simge ama.
Mile Mile diyen herhalde katil oluyordu galiba.
Tamam.
Yani daha seri öldürüş, öldüren gibi bir şey oluyordu.
<laughs> Wigglytuff almış. Şey, e, Anka.
E,
Şimdi benim top geldi.
Almamış.
Evet.
ya bence kanka bence Sylveon alma.
Silverion aldı son anda.
Sylveon'u bence almasaydın. Canı olarak az yani.
Şimdi Zeraora sen biraz hızlısın. Oynadın mı hiç onunla?
Çok oynadım.
Çok oynamış. Az önce gördüm.
He, o zaman tamam sen ortaya hakim et. Ortaya hakim ol.
Main'im karakterimden biri.
Simge biz üste gidelim mi?
Sen orta
Simge üste gidelim. Üste gidelim biz Simge'yle.
Nereye?
Üste gidelim biz Simge'yle.
bak.
Alışık oraya.
Tamam.
Tamam.
Berk abi.
Hı.
Ay, siz üste gidin ben alta gideyim. Üste şey var. E, Rotom var. Rotom'u kaçırmayın.
Rotomu kaçırmayalım.
Bir de Rotom'u kestikten kestikten sonra Rotom'u koruyun.
Altta da şey var.
Rotom'u gene öldürebiliyorlar.
Ölebiliyor mu? Ha ölebiliyor tabii okey.
Ha, rakibi öldürebiliyor. Rotom'u koruyun. Altta da Dre, e, şey var. Drednaw var.
Aynen.
Drednaw'ı ben aşağıda kesmeye çalışırım.
Kalkan mı veriyor? Ne, ne veriyor? Tam anlamadım onu.
Kalkan veriyor. Geçici bir kalkan veriyor.
Anladım.
Bir on saniye kadar bir süreli kalkan veriyor.
Ee, bu ortadaki şey var ya Tosun'la diğer e, diğer neydi o Pokemon adı?
Can abi.
Dans eden Pokemon yok Lo, neydi?
Luetrovi. Luetrovi şu anda chatte şey yazmış. E, o, oynamak istediğini söylemiş.
Ludicolo.
E, Anka çıkarsan oynarsın şey bundan sonra.
Ludicolo.
Ya da Beleş çıkar, tam bilmiyorum. Kim çıkaracaksa. <laughs>
Tövbe tövbe.
Ama ben zaten bundan sonraki yer geçerim şeye kayıt alacağım daha video kayıt falan alacağım.
O da olur. O sırada gelir.
Hı hı.
Ben ortadan gidiyorum.
Bu sefer de Simge konuşur yani.
Tamam ben aşağı iniyorum.
<laughs> Burada hiç konuşmadı çünkü Simge.
Ne dedin?
Utandı çünkü galiba.
Hayır, tamam.
Ben bir şey diyeceğim, siz ortadan gelmeyin, üst taraftan gidin veya alt taraftan.
Ben
Niye ortaya geliyorsunuz?
Doğru.
Biraz
Gel Simge yukarı.
ortaya bitsin.
level kasalım.
Ortaya şey alsın sadece.
Gel Simge yukarı.
Orta bende. Benim
Ben yukarıdayım.
Anka aşağı in. Anka aşağı in. Tek başına bırakma Absol'ü.
Aldım galiba. <laughs> Pardon.
biriniz aşağı insin yukarıdakilerden. Absol tek başına olduğunda da zaten çok iyi. İki kişi olursa bile mükemmel oluyor.
Bu Absol'un vuruşları neydi? Fein, e, hangileriydi? Night Slash mıydı?
Feint. Ben feint miydi? Öyle bir şeylerdi, ben hatırlıyorum.
Aşkım yukarıdan geliyor bak. Gördün onu.
Ya bunlar da bir de habire gelip duruyorlardı. Bir level kasalım. Alalım.
Pikachu dokuz sayı atmış. At.
Ay, yukarıda yardım lazım, geliyorum.
Yukarıda biziyiz aslında. Ah ah dondurdu bizi.
Aşağıya alırsınız ya.
Dondurdu dondurdu. Kaç kaç aşkım.
Can abi gel. Ay, ay Can abi.
Can abi.
Dur bir level kasalım.
Alırsın onu bu arada. Çok sıkıntı değil o.
Alamam alamam. Donduruyor donduruyor.
İşte dondursa, dondurmasa alıyordum ben de onu. Adam dondurdu bir anda arkanay.
Ah, ah yakalandım. Bana bir de help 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 help.
Çığırladım geldim hadi ta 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 ta.
Help.
Adam dört level ama adam şey
Aşağıda tek kaldım beyler. Yardım.
ölmüşsün.
Hmm, öldüm.
De yardım
Aşağıda kim
Dondum ben don.
etmiyor ki Anka.
var yardıma gelen? Silvio mu var aşağıda?
Yardım et.
Silverion var da. Aldım birini de şimdi öldüm de.
Tamam Silvio.
<laughs> dört seviye rakip. Zeraora var.
Bence Eevee'ye şöyle bir şey gelmeli. Unit Move olarak nasıl desem evrimler arasında geçebilmeli veya herhangi bir evrimini seçebilmeli.
Oo, o ne be? Oha çok olur adama. Çok üstün olur.
Çok şey olur o.
Tüm evrimleri gelebilir ama o mantıklı bak.
Yok ama bir el boyunca hep onu kullanabilir.
Ee, oha yavaş ya.
Ya şu Pikachu var ya sinir ediyor şu A, A atıyor ya.
Çok güçlü ya.
Güçlü değil de şu A atıyor takılıp kalıyoruz ya o A'da.
Abi.
Ama canı yok işte Pikachu'nun.
Berk abi gel beraber dalalım.
Bak o konuda sıkıntı durum. O...
Dal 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 Berk abi ne yapıyorsun?
Talaflayım var, Talaflayım var, Talaflayım. Hmm.
Berk abi niye orada beni öldürdün?
Absol'da da can yokmuş.
Anlamadım ki orada.
Ha harbiden Absol'da da can yokmuş.
Ah çok sıkıntı.
Vuruyorsun vuruyorsun.
Absol'da bir tane özelliği var, o takip ediyor, bayağı iyi.
İyiymiş. Yukarı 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 yukarı. Yukarı kaçırmayalım. Yukarı kaçırmayalım. Adamlar bayağı skor yapmış bu arada, onu fark ettim de.
Kaçtı.
Biz de hiç yapmadık galiba. Gelin gelin. Zeraora gel. Yardıma gel.
Allah Allah.
Kaç vermeyelim böyle.
Özelliğimi alamadım.
Bu Absol'u benim biraz test etmem lazım ya. Absol'u hiç
Sonra isterseniz sonraki ben
Şey yapamadım.
Yedi seviye adam ya.
keserim çünkü biliyorum.
Öldüm. Alırsınız ama onu. Alamadınız mı Arcanine ya?
Aa, alıyorum, alıyorum, alıyorum.
<laughs>
Sayı atması engelliyorum.
Nasıl?
Aldım Berk abi istiyorsan.
Hadi sayı yap. Koş sayı yap. Koş sayı yap. Sayı yap. Unutma oğlum, niye ortaya koşuyorsun?
Yardım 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 yardım. Buraya yardım.
Sylveon geliyor.
Gelsin Silvio.
Hadi alacağız. Rotom'u kesmemiz lazım. Hadi oğlum.
Rotom geldi mi?
Rotom geldi hadi.
Tamam ben özel
Rotom yirmi sayı yapar ona.
Ah aldı götürdü beni ya.
Aldık aldık aldık.
Ha Berk abi sen şu kaldır.
Hmm.
Şey Rotom'a da alıyorlar. Level kasamamışlar.
Wow.
Evet Rotom, Rotom'u koruyun şimdi.
Zero level kasamamışlar.
Rotom'u koruyun. Bırakmayın.
Skor yapın. Skor yapmayı bırakmayın.
Çat.
Hadi bakayım.
Gel buraya.
Çok güzel. Üstü aldık aş aşkım aldık aşkım.
Gel gitmeyin şeyler al.
Sucker Punch mı bu ya?
Yapay zeka sen yapay zeka kız e, kaz.
Hangisi?
E, Arcanine Arcanine geldi.
Uf.
Aşkım yardım. Ah be.
Wow.
Çat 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 çat.
Zeraora. Yardım et sevgilime.
Berk abi.
Ah donduruyor.
Ya sayı atamadım. Adamlar gelip gelip kesip duruyorlar ya.
Hayır.
Simge abla ben orada dalarken sen de arkadan dalmalıydın.
Sylveon'la ikisi.
Ya leveli güzel kasamadım ben. Altı kaldı.
Sen bir yapay zeka kes aşkım.
Tamam.
Benim ultim açıldı.
Yardım lazım mı bir yerde?
Şu an e, durumum iyi ya benim. Ama Simge senin seviye kasman lazım aşkım.
Ah ah ah. Kaçıyorum kaçıyorum.
Tamam.
Kaçamıyorum. Kaçtım.
Altta yardım lazımsa geliyor.
Şu an durumum iyi benim.
Evet bir alta gel alta gel.
İki.
Alta gel.
Şu an durum iyi değil. E, iyi, iyi değil, değil, iyi değil. Nasıl lan bu lan?
Neresi iyi değil abi.
<laughs> Karar
İki tane aldım. Ne?
Tamam iyi, iyiymiş, iyiymiş. Aldık mı? Aldık mı? Alırız biz.
Tamam siz oraya şey yapın.
Aldık.
Ben şunları alayım.
Çok iş oldular. E, yardım gerekli.
İki kişi. İki kişiler.
Ah oyun dondu. Ah lag girdi.
Simge abla ne var şu an saldırı olarak?
Zeraora yukarı yardıma geleydim var ya. Kaptırdık çünkü yukarıyı.
Abi ben alt tarafta yardım ediyorum. Alt tarafı tutuyorum şu an.
Oo yavaş.
Aşkım, aşkım seviyesi çok yüksek.
Oo.
Seviyesi, seviyesi çok yüksek olun ya.
Evet on level. Öldüm.
Adam A F K gibi bir şeyle dojladım adamı.
Yardım.
Altta yardım lazım. Ben şu an fullüm, beni öldürürse çok kötü olur.
Rotom geldi, Rotom geldi. Rotom'a yardım. Aa şu an pink girdi ya.
Öldüm be.
Pink girdi. Rotom'u kaptırdık gençler.
Burayı da aldı götürdü.
Blastoise gibi.
Blastoise de fena ya.
Blastoise da iyi diyorlar da karakteri çok istiyorlar. Rotom'u aldılar. Rotom'u öldürmemiz lazım hadi.
Ben öldürürüm.
Nereden yukarıdan mı geliyor?
Siz alttan gidin, Rotom bende.
Tamam. Tamam Rotom'u halletsen.
Berk abi bir de zıplamayı unuttun sen. Zıplamayla hızlı geliniyordu.
Oh.
Aşağıya yardım. üçe bir.
Alırsın alırsın.
üçe bir.
Ah Zeraora'yı alamadık ya.
Abi bu şeyi anlamadım ya.
Ama Tomba dalıyor.
Adam bizi bize karşı katil oluyor. Biz de sülük oluyor resmen ya. Bu Absol.
Berk abi atlamayı tamam. Aş, yukarıda mı aşağıda mı yardım lazım şu an kafam.
Yukarıda.
Aşağıdalar.
Yukarı Berk abi gitti de. Ben aşağıdan.
Ya ben gittim de adam on iki seviye on üç seviye bir şey yani. Biz on seviyeyiz.
Hiç güç güçlendirmesi yok bende. on beş levelde son oluyor.
Bir geleceğim yardıma da tek başımıza dalıyoruz. Çok sıkıntı.
Aldım ben aldım aldım. Aldım.
Aldın mı? Aşağı yardıma geliyorum.
Ama adam da kırdı.
Aşağı yardıma geliyorum.
Aşağıda aldım. Adam iyi loot toplamış. yirmi yedi şey çıktı.
Ya ben ultimi kullanırken öldüm ya.
Ya yuh ya adam bu
Ultimi kullanırken havada öldüm ya.
ya.
Hangi birine vurayım?
Greninja'nın ultisini uzaktan vuracaksın.
Bunlar böyle dört kişi birden geziyor aslında. Biz de mi öyle gezmeye başlasak?
Aynen.
Birisi yukarıdan şey yapsın. Herkes altta.
Aşağıdan dalıyoruz.
Boş verin bir tarafı.
Aşağıdan dalıyoruz.
Aş- Herkes aşağıdan yürü.
Hadi aşağıdan alalım.
Siz ben burayı tutuyorum. Şey kasacağım ben buraya. Anlayın.
Hadi hadi aşağıdan dalıyoruz.
Gel gel.
Hadi aşağıdan dalıyoruz. Pikachu'ya dalıyoruz mesela.
O yukarıdan geldiler de aldırmayayım. At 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 at. Tamam. Kaç kaç kaç.
Pikachu'yu yok ederiz biz burada.
Pikachu yok ederiz de bizi de yok ediyorlar.
Aa adam yok etti bizi. Rednam alırsın abi.
Ya kullanamadım o.
Yukarıdan biraz yardım lazım gibi. Rotom'a gidecekler.
Ya adamın bir
Yok, Rotom'a
Rot.
bu kaplumbağa çok
gittikleri yok şu anda. Daha değil.
Gittiler. Beni orada yukarıda kestiler.
güçlüymüş ya.
He.
Hadi gelin.
Ha ben Zapdos geliyor.
Dur, biraz can doldurayım ben. Cansız kaldım. Haydi Zapdos'la.
Zapdos geldi. Zapdos'u dalıyoruz hadi.
Zapdos'la.
Zapdos almak çok mühim.
Koş.
O gelmişler bile de. Aa,
Durun bekleyin biraz onlar kes.
Bu ne be?
<laughs>
hızlı benim karakterde. Alır gibi miyiz? Bilmiyorum. Şu an çok kargaşa var ama biz ölüyor gibiyiz.
Oo karışık.
Adamlar full can geldi, can geldi ya.
Ortalık karışık.
Bir de adamlarda seri de yani. Nasıl bu kadar seri olabilirler onu anlamadım.
Ya Talonflame çok O P. Çok açıyor falan.
Yok aldılar ya. Pikachu aldı nasıl satayım.
Kim aldı?
Pikachu.
O zaman kaleyi koruyun. Aldılarsa kaleyi koruyun.
Alt kare siz üstü tutun. Ya, yukarıda geldiler.
Ortalık ah.
Ortadan gelmişler.
Canal canal öl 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 öl.
Nasıl attı?
Gel.
Nasıl atabildi? Ben orada vuruyordum. Nasıl atabildi onu?
O şeyde Zapdos alındıktan sonra Zapdos alan tarafın bekleme şeyi yok, özelliği yok. Direkt basabiliyor.
Aha. Bayağı iyiymiş. Şu an yedilik şey var.
Hı?
Güçlerim tamamen şu an upgrade'leri falan.
Çok sıkıntı şu an. Kayıp oldu büyük ihtimal ama yine bir bakalım.
Belki geçenki gibi bir şey oldu.
Aa, burada adam adam burada.
kırk dört Malatya koş.
Tamam ya zaten gitti. Adamlar fark atmış.
Attı baya.
Boş.
Hmm. Bu tur.
Siz tutun, ben ışık hızıyla koşuyorum.
Sor verdim ya. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra.
Ver bize.
Hmm.
Kazanabiliriz.
<chuckles> Neyi kazanıyor?
Başarabiliriz.
Adamların üç kalesi duruyor. Fark yemediysek var ya.
Başarırım.
Şu an geçirdiler bu arada alt tarafı.
Başaramadık.
Başarmak aşermenin yarısıdır.
Bu arada ben daha doğmadan maç bitecek. Artık bakıyorum, izliyorum ne var ne yok.
Ya.
Oyun kapandı galiba benim bu arada. Neyse o zaman gençler videoyu bitireyim ben. İki maç yapmış olduk. İkisinde de kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Gençler benim arkadaşlık arkadaşlık kodum benim bu şekilde I D'm.
Hayır ya.
Bir de Simge'ninkini gösteriyoruz. Simge'ninkini de gösterelim. Eklemek isteyen ekleyebilir.
Benimkinde
Bak kabul ediyorum bak. Canlı kabul ediyorum şu an mesela. Şöyle gençler. Simge'ninki de bu. Simge de bu şekilde gençler. O zaman iyi günler <laughs> diyorum. Evet gençler ne diyeyim.
Yerlerim sonraki.
İyi günler diliyorum izleyenlere.
<laughs>
Görüşürüz. Bay bay.
Acıyor.
Alevini sönmesin. Seviyorum sizi. Bay bay.